seksen dört yaşında kadın hasta, e, nabzı yirmi beşlere kadar düştüğü için, kalbin e, dört beş saniye durma dönemleri olduğu için kalp pili önerilmiş. Hastanın daha çok halsizlik, yorgunluk, bayıla yazma gibi şikayetleri vardı. Ara ara da çarpıntısı oluyordu. Hastamız uyanık, bilinci açık. Şimdi şu an e, kalbe giden damara dışarıdan iğneyle girdik ve bir tel koyduk. Ardından da şimdi e, pili takacağımız cilt altı cebi açacağız. Bugün hastaya e, tek kablolu M R uyumlu e, bir kalp pili takıldı. Kalp pilinin jeneratörü burada. Sol köprücük kemiğinin altında. Kablosu da e, kalbin sağ karıncının içine kadar geldiğini görüyoruz. Dün kalıcı kalp pili uygulaması yapmıştık. Hastamızın nabzı kırklara kadar düşüyordu. O sırada ani tansiyon yükselmeleri, halsizliği oluyordu. Dünkü işlemden sonra şu an halsizliği geriledi. Nabzı E K G'de altmışlarda. Hadi geçmiş olsun bakalım.
Sağ olasın. Çok iyi, çok, çok. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir doktorda böyle alçak gönüllülük yoktu. Şimdi iyi, çok iyi.